Adam bu sene sektörde yirmi beşinci yıl dönümünü kutluyor. Ben de bu vesileyle hem Adam şirketini birazcık sizlere tanıtmak istiyorum. Hem de uygun fiyatlı referans monitörü arayan arkadaşlarımız için Adam T beş V'yi inceleyelim istedim. Buyurun. Öncelikle Adam ne anlama geliyor? Yani Adam bildiğimiz üzere Adem anlamına mı geliyor, adam anlamına mı geliyor? Bunların hiçbirisi değil. Adam aslında Advanced Dynamic Audio Monitors anlamına geliyor. Bu kelimelerin kısaltılmışı. Yani ileri düzey dinamik ses monitörleri anlamına geliyor. Bunun kısaltılmışı Adam. Adam Audio Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda Berlin yakınlarında kuruldu. Fakat Adam'ı diğer şirketlerden ayıracak farklı bir inovasyon olmalıydı, bir farklılık olmalıydı. Onlar da A R T serisi tweeter'ları tasarladılar. A R T'ın açılımı da Accelerated Ribbon Teknoloji, yani hızlandırılmış şerit teknolojisi. Bu tweeter'ları oluşturmaları resmen şirketin dönüm noktası oldu. A R T tweeter'lar tiz frekanslarda yirmi beş kilohertz'e kadar çıkabiliyor. Normal tweeter'lar havayı itmek için piston aksiyonu kullanırken A R T'ta ribon kullanılmış. Bu ribon şerit katlanmış vaziyette havayı içine alıyor, sıkıştırıp tekrar atıyor. Böylece daha uzağa atabiliyor havayı. Yani daha güçlü atım sağladığı için de çok daha bozulması düşük fakat şiddeti yüksek bir ses atabiliyor. Aynı zamanda da frekans cevabı da çok daha yüksek oluyor. Özetle bu tasarım düşük distortion, yüksek S P L sunuyor. Tabii ki bu A R T tweeter'ın etrafını saran çerçeve de çok önemli. A R T tweeter'ın etrafında H P S Waveguide adı verilen bir dalga kılavuzu yer alıyor. H P S'in açılımı da High Frequency Propagation. Bu ses kılavuzunun esprisi de dikey eksende oldukça odaklı, yatay eksende inanılmaz geniş bir ses atımı sağlıyor. Adam Audio'da üç tane temel segment var referans monitörlerinde. En üst düzey olan seri S serisi. S serisinde S-Art tweeter'lar yer alıyor. Yine aynı teknoloji bu arada tüm tweeter'lar. Orta segmentte A serileri yer alıyor. A serilerinde de yeni X-Art kullanılıyor tweeter olarak. Bütçe dostu segmentte ise T serileri yer alıyor Adam ailesinde. Burada da U-Art tweeter'lar kullanılıyor. Bugün biz Adam'ın en uygun fiyatlı bütçe dostu serisini inceleyeceğiz. Yani T serisinden bir model inceleyeceğiz. Adam T beş V'nin teknik özelliklerine önce bir bakalım. Ardından da ben kişisel yorum ve gözlemlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Adam T beş V'de bir nokta dokuz inçlik U-Art tweeter yer alıyor. beş inçlik bir polipropilen woofer yer alıyor. Arka tarafında da bass reflex portu yer alıyor. Toplam yetmiş watt R M S güce sahip, elli watt mid, yirmi watt da tizlerde D-Class amfilerle bu güç sağlanıyor. Frekans cevabı kırk beş hertz'den yirmi beş kilohertz'e kadar, yani alt frekanslarda kırk beşe kadar inebiliyor. Tizlerde ise yirmi beş kilohertz'e kadar çıkabiliyor. Tabii ki bu bizim duyum eşiğimizin üzerinde bir referans aralığı. Gerçekten bu değerleri verebiliyor mu? Ben ne hissettim? Yorumlar kısmında.
Maksimum S P L bir metrede ölçülmüş yüz altı desibel. D S P kontrollü crossover ve equalizer devresi yer alıyor. Bu arada crossover noktası da üç kilohertz'den geçiyor. Maksimum güç tüketimi yüz otuz iki watt. Ağırlık hoparlör başına beş nokta yedi kilo, oldukça hafif olduğunu söyleyebilirim. Garantisi de standart iki yıl garanti üzerine referans monitörlerinizi kaydettiğinizde artı üç yıl garantiye sahip oluyorsunuz. Yani toplam beş yıl garantisi olan ürünler. Bu arada fiziksel olarak ele alacak olursak malzeme kalitesi oldukça başarılı. Kasada ahşap kullanılmış, ön tarafta çok kaliteli bir plastik kullanılmış. Arka tarafındaki kontrollerle devam edelim. Arka tarafında anahtarlı bir güç soketimiz var. Yine güç ışığı arka tarafta yer alıyor. Yani ön taraftan baktığınızda açık mı kapalı mı olduğunu göremiyorsunuz. İki tane equalizer oda kontrolü yer alıyor. Artı eksi iki desibel tizlerde, alt frekanslarda da yine artı eksi iki desibel şeklinde ayarlayabiliyoruz. Orta pozisyonda sıfır. Arkada yine seviye kontrolümüz var. Eksi altmış desibelden artı on sekiz desibele kadar bir range sunulmuş bize. Arka tarafta iki tane girişimiz var. X L R ve R C A. Dolayısıyla profesyonel uygulamalarda da evimizde diğer multimedya sistemlerinde de kullanabileceğimiz bir referans monitörü olmuş. Adam bir Alman markası fakat Çin'de üretilmiş bir model. Bu arada arka panelde metal gibi duruyor. Özetle oldukça kaliteli bir referans monitörü olduğunu söyleyebilirim. Tabi bunlardan önemlisi sesi nasıl? Şimdi gelin kendi kişisel yorum ve gözlemlerimi sizlerle paylaşayım. Adam T beş V'lerle yaklaşık bir haftadır dinleme yapıyorum. Herhangi bir bilimsel test beklemeyin. Tamamen duyduklarımı sizlerle paylaşacağım. Kişisel deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Birincisi ses yüksekliği gayet yeterli. İkincisi stereo sahneleme doğru konumlandırıldığında oldukça iyi. Referans monitörü ayaklarımı odama sığmadığı için başka bir yere gönderdiğim için masanın üzerine doğrudan konumlandırdım. Buna rağmen comb filtering hissetmedim. Baslar, midler ve tizler oldukça tutarlıydı. Dediğim gibi stereo sahneleme gayet iyiydi. Tizler oldukça odaklı. Mid bölge gayet yeterli. Baslar da gayet yeterliydi. Normalde ben sablı bir sistem kullandığım için karşılaştırabilmek adına subwoofer'ı kapattım ve ses seviyelerini eşitleyerek dinledim. Çok daha pahalı olan monitörlerde mid bölge biraz daha belirgin fakat yerleşik D S P'de bir oda düzeltme olduğu için onun etkisi de olabilir. Özetle Adam T beş V'lerle gayet güzel mix mastering yapılabilir. Eğer daha fazla alt frekansa ihtiyaç duyuyorsanız bir subwoofer'la kombine etmenizi önerebilirim. Adam'ın yine T on S modeli uygun olduğu web sitesinde belirtilmiş. Özetle uygun fiyatlı güzel referans monitörleri, malzeme kalitesi de gayet iyi. Uzun yıllarda problemsiz bir şekilde kullanılabilecek gibi duruyor. Tabii ki bu referans monitörlerini tercih etmek için en doğrusu sizin dinlemeniz. Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız Dore Müziğin Bağdat Caddesi'ndeki deneyim mağazasına uğrayarak dinleyebilirsiniz. Eğer İstanbul dışındaysanız da farklı kaynaklardan da yine araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Ürün linklerini video açıklamasında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen hala kanala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoları beğenin, paylaşın. Kanala doğrudan destek sağlamak isterseniz katıl veya süper teşekkürle desteklerinizi iletebilirsiniz. Son olarak unutmadan Ev Stüdyo'yu Instagram ve TikTok üzerinden de takip ederseniz çok sevinirim. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.